on ve on altı ihtiyat arasında zikrettiği şeyler: iman tazelemek, şükür tazelemek, takva tazelemek, tevekkül tazelemek, kadere rıza tazelemek, tevbe tazelemek, tevazu tazelemek ve sabır tazeleme maddelerinin hepsini içine alan İmam-ı Yafi Hazretleri'nin büyük evliyadandır. Cem ettiği bu zikir üç kere okunmasını tavsiye etmiş. Sen en azından bir kere okursan, yeri gelmişken size naklediyoruz. Şimdi nasıl oluyor biliyor musun? Şöyle oluyor. Sübhanallah var. Velhamdülillah var. Ve la ilahe illallah var. Manayı düşünüyorsunuz tabii. Vallahu ekber var. Ve estağfirullahal azim. İstiğfar var. Tesbih var, hamd var, tevhid var, tekbir var, istiğfar var. Ve tebârekallahu ehsenül hâlikîn. Allah Teala'ya tazim var. Ve hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize kafidir, ne güzel vekildir. İşleri Allah'a ısmarlama var. Maşallah. Ne dilerse o olur. Kadere rıza var. Ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun var. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim var. doksan dokuz derde devadır. En azından kalpteki sıkıntıyı, psikolojik sorunları giderir. La havle şerif. Cennet hazinelerinden bir hazine. Ve sallallahu teala ve sellem ala seyyidina Muhammed hatemin nebiyyin ve ala ali ve sahibi ecmaîn. Kuvvetli de bir salatü selam var. Var mı? Peşine ne diyor şimdi? Bak öyle bir dua yazdım sana. Hiçbir şey yapmasan, sade günde bir kere bunu okusan ne yaparsın biliyor musun? Sabaha kadar zikredenlere, bunu zikretmemişse tabii, fark atarsın. Samimi söylüyorum, fark atarsın. Şimdi bu kadar zikri yaptı mı? Yaptı. Peşine ne diyor? Adede mâ halakallah. Allah'ın yarattıkları sayısınca. Hepsi, hepsi bu kadar olsun diyor. Anladın mı şimdi? He? Dondurmacıya gidiyorsun ya. Ne kadar olsun diyor da. <laughs> Allah Allah. E sen şimdi dondurma zamanı mı? Hoca bozacıya gidelim. E git şıracıya git, fark etmez. Ne kadar olsun demiyor mu? Sen diyorsun ki ya Rabbi sana tesbih olsun, hamd olsun, tevhid olsun, tekbir olsun, istiğfar olsun, şu olsun, bu olsun, olsun. Ne kadar olsun? Allah'ın yarattıkları kadar olsun. Ve adede mâ ve haliki. Bundan sonra yaratacakları kadar olsun. Ve zinete mâ halakalı. Yarattıkları ağırlığınca olsun. Arş ne kadar tonaj çeker? He? Arşı, arştan aşağı inelim. Arş yüksek kaldı. Kürsü ne kadar tonaj çeker? Vesi'a kürsiyyuhu semavati vel ard. Kürsüsü gökleri yerleri kaplamıştır. Kaç kilo etti? NASA bilir belki, sorun. Allah'ın yarattıkları sayısı tartısınca ve zinete mâ halik. Bundan sonra neler yaratacaksa yaratacakları tonajınca Ve mile mâ halakallah. Allah'ın yarattıkları her şeyin dolusunca. Gökler, yerler arası fezalar, yedi kat semalar ve mile mâ huve halik. Bundan sonra yaratacaklarının dolusunca ve mile semavati, göklerin dolusunca ve mile arzı, yerlerin dolusunca ve emsale zâlike, onların bir misli daha kadar, misilleri kadar ve adâfe zâlike, onların kat kat katlarınca. Hepsini topla, katla katla bildiğin kadar. Ve adede halkı, yarattıklarının sayısınca ve rıda nefsi, yüce zatını razı edecek kadar ve zineti arşı, arşının ağırlığı kadar ve münteha rahmeti, acımasının, rahmetinin nihai noktasına varıncaya kadar ve midade kelimati, kelimelerinin mürekkebi kadar ve mebleğe rıdâhu, rızasına ulaşana kadar hatta yarza, razı oldum diyene kadar ve izâ razıye, razı olduktan sonra sonsuza kadar ve adede mâ zekeru bi halkuhu cemî'i mâ mada. Bundan evvel alemlerden, yaratılmışlardan Allah'ı zikredenler ne kadarsa onlar kadar. Ve adede mâ zâkiru fîmâ bekiye. Bundan sonra geleceklerden onu zikredecekler adedi kadar. Olsun şimdi, bu kadar olsun. Efendim, ne zaman olsun bunların hepsi? Şimdi ne kadar olsun anladık mı? Ne kadar olsun? Bu kadar olsun. Ne zaman olsun? He? Fî külli senetin. Her sene olsun. Ve şehrin her ay olsun. Ve cumatin, mübarek cuma, her cuma olsun. Ve yevmin, her gün olsun. Ve leyletin, her gece olsun. Ve saatin mine saat, saatlerden her birinde olsun. Ve nesemin, efendim, her bir göz açıp kapama ve nefesin, her nefeste, her nefes alıp verdikçe ve lemhatin, her göz, her göz kırptıkça, nasıl bir şey yok göz kırpma? Ve tarfetin, efendim, her bakış, şöyle bakış, böyle baktın olsun, böyle baktın olsun, her bakış, minel ebedi, ezelden ebede, ilel ebedi, nihayetsiz sona kadar, ebedi dünya ve ebedil ahireti, dünyanın ebed müddetine kadar, yani son bulana kadar demek. Ahiretin sonsuzluğu kadar. Ve eksera min zâlike. Hepsinden yine bu sayılanlar yetmedi. Bunlardan da daha çok olsun. Lâ enkatu evvelu. Evveli kesilmesin. Ve lâ enfedu ahiru. Sonu tükenmesin. Amin dediye demiyoruz. Okuyacaksın bunu. Ben okuyorum, sen, ben yiyeyim, sen mi doyacaksın? Amin diyor bana ya. Ne amini? Bunu kendin okursan amin. Benim okuduğuma amin. Yine beleşe gidiyorsunuz ya.
Arkadaş, aklınız varsa mantığınız, he? Kafa yemediyseniz peynir ekmekle, her gün bunu üç kere okuyorsun. Bir sabaha bak. Kesin mi? Bunu hiçbir kitapta bulamazsın. Bu fakire ait bir şeyler. Peki buldum yani İmam-ı Yafi'de. Peki sen şimdi burada bir de hepsini tazelemiş oluyorsun. Yani Hakim-i Tirmizi tek tek anlatıyor ya. Burada hepsini bir kere de tazeliyorsun. Manayı düşünürsen tabii ayrı dava. Evet. Ama her gün okuyamadın, dün kaçırdım, bu gece okuyamadım diyorsan her cuma mutlaka üç kere. Hadi olmadı bir kere de okuyamadıysan git atla köprüden ya. Git atla ya. Ne biçim adamsın ya? Ya haftada bir kere bir adam bunu okumadan nasıl yaşar ya? Nasıl nefes alır ya? Allah'ın zikrini bu şekilde, ama bu öyle bir sıkı ki bir kere okuyorsun. Sana ne dedim ben demin? Sabaha kadar adam uyumasa zikretse, akşama kadar oruç tutsa zikretse, günde bir hatim yapsa, namazda hatim yapsa bile bu kadar zikri bir arada yapabilir mi? Olmaz. Ancak bunu bir kere yaptıysa sana denk gelir. Yoksa sen hepsinden ne gelirsin? Senin tesbihin ağır gelir. Anlatabildik mi? Ya bilmiyorum. İnşallah anlatabilmişizdir. Amel edecek misin inşallah? Bak bunu size özellikle yaptım. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri cümlemize müyesser eylesin. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ve estağfirullahil azim ve tebârekallahu ahsenul hâlikîn ve hasbunallahu ve ni'mel vekîl. Maşaallah, inna lillah ve inna ileyhi raciun. Ve sallallahu teala ve sellem ala seyyidina Muhammedin hatemin nebiyyin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Adede ma halakallah ve adede ma huve halik. Ve zinete ma halakallah ve zinete ma huve halik. Ve mile ma halakallah ve mile ma huve halik. Ve mile semavati ve mile ardı ve emsale zalik ve adâfe zalik. Ve adede, ve adede halkı ve rıda nefsi ve zinete arşi ve midade kelimati ve munteha rahmeti ve mebleğe rıda hatta yerda ve izâ rıdî ve adede mâ zekerû bi halku fi cemî'i mâ madâ ve adede mâ zekerû bi halku fîmâ baki fî kulli senetin ve şehrin ve cumuatin ve yevmin ve leyletin ve saatin mine's-saati ve şemmin ve, ve nesemin ve nefesin ve lemhatin ve tarfetin minel ebed ilel ebed ebedid dünya ve ebedil âhire ve eksera min zâlik lâ enkatu evveluh ve lâ enfedu âhiruh. Niye okudum bunu? Size hava atmak için. Havamı bastın mı? E işte böyle. Sen de bana hendese oku. Kimya oku bana. Onu da okusan iyi de roman okursun anca sen. Oku bana bakayım. Bir şeyler ezberleyin. Zikirden başka kimse kurtaramaz sizi. Allah'ın